Sağ olun, var olun. Bundan otuz sene önce Kasat atımızın nalları yolda, İrsıda çağrımız, biz yörüz diye çıktık yollara. altı binden fazla köye gittik. Yan ayak, başı kavak, vara yoğa, boşa doluya seyitlik. Toprağa döşek, taşı yastık, gökyüzünü yorgan yaptık. Şöyle baktık bugüne kadar. E, eğemizden ayrı eğri yerimiz yok. Ciğerimizden ayrı kara yerimiz yok. Ovadaki tenemiz yok, kapıda takılı danamız yok. Öyle seyitmeye devam ediyoruz çünkü yörük yürümeli. İnsanın yaratılışında ve dünyanın yaratılışındaki toprak, su, hava yörükler için kıymetli. Biz denizdeki balığı, havadaki kuşu, dağdaki keçiyi, koyunu ve ormanı, ovadaki zepseyi, meyveyi kardeşçesine yaşatmak istiyoruz.
Yayla yollarında kaldım yalnız.